Bence Yüzarsifi ortadan kaldırmalıyız. Yüzarsifi Sif'i öldürmezsek o tapınağa karşı bir güce sahip olacak. O zaman hiçbir şekilde yükselmesinin önünü alamayız. Bence abartıyorsunuz. Bir rüya yorumunu bu kadar büyütmenin alemi yok. Bu şekilde Yüzarsifi Sif'i kendi elimizle yüceltmiş olmuyor muyuz he? Aldığımız haberlere göre uğradığımız yenilgiyle ilgili söylentiler ülkenin dört bir tarafına yayılmış. Sessiz durursak halk bize karşı harekete geçecek. Yarın Yuzarsif için görkemli bir tören düzenlenecek. Halkın arasına dağılın ve Yuzarsif'in söylediklerinin şaibeli olduğunu yayın halkın ona duyduğu güveni sarsın yoksa Hufon'un dediği gibi karşı durulmaz bir güce erişecektir ben Potifar sarayında yüz arsifle yıllarca yaşadım o zamanlar açıktan açığa tanrısından söz etmiyordu ancak saray halkı bilinçsizce onu ve tanrısını seviyorlardı onun yüzünden tapınağa gelmeyi ve Amon'a hediye getirmeyi aksatıyorlardı. Pekala. Gidin yarınki törene hazırlanın. Yüzarsif bütün çiftçilerin Amon Hutep'e ait araziler üzerinde tarım yaptığını bilmiyor mu? Yüzarsif tecrübesiz bir genç. O bu davranışıyla Mısır yönetiminin altını oyuyor. Devlete ait topraklar halka bırakılırsa Mısır kralı gücünü kaybeder. Zayıflar. Ama Amon tapınağının serveti ve bütün tarım arazileri yerli yerinde duracak. Bu durumda Yuzarsif'in tarım sahasında yapacağı reformlara engel olmayalım. Yalnızca onun devlet işlerinde güçlenmesine engel olalım. Böyle düşünüyorum. Eğer zekice davranırsak Yuzar sipin gözden düşmesine zemin hazırlayabiliriz. Saraydaki... <laughs> Saraydaki önemli kişileri kendi yanımıza çekmeliyiz. Mesela kimleri efendimiz? Birincisi saray muhafızları komutanı Hurem Hob. İkincisi efendim. Amun annesi kraliçe. İşbirliği yapacaklarını düşünüyor musunuz? Bizim ortaya koyacağımız çabaya bağlı bu. Hurem Hop ve Kraliçe T bizimle işbirliği yaparlarsa Yuzar Sep'in yenilgisi kaçınılmaz olur. Amon Hutep'in sarayı kimlere kalmış? Kumandan Hurem Hop'a selam. Ne oldu Apokim? Baş rahip Ankmahu mümkünse sizinle e, tapınakta görüşmek istiyor. Niçin? Benim bir bilgim yok. Yalnızca sizinle görüşmek istediklerini söylediler. Pekala. Kendilerini görmeye gideceğim. Efendim, az önce ben Kainapoki'yi Huremop'la konuşurken gördüm. Kahin Apokin'in Amon Amonhotep sarayında ne işi var? Hurem Hop'u ayartmaya çalışıyor olmasınlar? Onun saraya gidip gelmesi tehlikeli. Hiç şüphesiz sarayın sırlarını tapınağa taşıyacak. Onu tespit ettiğimiz için artık bir tehlike oluşturmaz. Onun sayesinde tapınağın saraydaki uzantılarını ortaya çıkarabiliriz. Onu izleyin. Emredersiniz efendim. Bundan böyle bana eğilme. Buna alışmışım efendim. Bu alışkanlığı bırak. Emre dersiniz. <laughs> Hurem Hop içeri girmek için emrinizi bekliyor efendim. İçeri girmesini söyleyin. Tanrıların hizmetkarı Amon Tapınağının baş kahini Akmahuya selam. Amon Hutep Sarayının yetenekli komutanı Hurem Hopa selam. Gel, gel yanımızda otur. Kahin Apoki benimle görüşmek istediğinizi söyledi. Ben de emrinize itaat ettim. Minnettarım bizi bizi sevindirdin. Kafamı kurcalayan bir konu vardı da, sizinle paylaşmayı gerekli gördüm. Ben Amon Hutep'in genç danışmanının geçmişini araştırdım. Ee, adı neydi onun? Yüzarsif. Evet, Yüzarsif efendim. Evet, işte o Yüzarsif. Daha çocukken Potifar sarayında yaşarken tanrılarımıza inanmıyormuş. Görünmeyen bir tanrıya tapıyormuş. Açıktır ki iktidar sahibi olursa tapınakla mücadele etmekten geri durmayacaktır. Ayrıca o bir yabancı Kenan diyarındandır. Mısır gibi eski bir ülkenin yönetiminde bir yabancının bulunması büyük bir utançtır. Bir Amon düşmanı, Amon'un kenti olan Teps'te bizi yönetiyor. Amon'un sadık takipçisi olan sizden Yuzarsif'in sarayda güçlenmesine izin vermemenizi istiyorum. Böyle giderse hiç şüpheniz olmasın, yakında Amon Hutepin yerini alacak. Ben Mısırı seviyorum, Amon'a da tapıyorum. Size ve tapınağa da saygı duyuyorum. Elimden geleni de esirgemeyeceğim. Ama Amon Hutep'e olan bağlılığımı da unutamam. Bunu biliyorsunuz efendim. <laughs> Seninle aynı fikirdeyim. Ama Yusarsif ne Mısır'dır ne de Tapınak ne de Amon Hutep'tir. Mısır'da dinimize inanmayan bir yabancının güç kazanmasından rahatsız olduğunuzu da biliyoruz efendim. Biz de çok rahatsızız. Belki içindekileri dışarı yansıtamıyorsun. Size açıkça söyleyeyim, biz senin gibi güçlü ve inançlı bir yiğidin, ecdadımızdan kalan bu topraklarda Potifar'ın yerine bir yabancının değil, senin geçmeni istiyoruz. Kuşkusuz biliyorsunuz ki Potifar çok hasta. Züleyha ve Yuzarsif tarafından aldığı ruhsal darbelerden dolayı çok fazla yaşayamayacak. Hiç kimse güce sırtını çevirmez. Ve hiç kimse de öz vatanında yabancıların güçlenmesinden hoşlanmaz. Pekala. Madem öyle, tapınak layık olduğunuz makama ulaşmak için size yardım edecek bir takım imkanlara sahiptir. Yuzarsif hakkında şunu söyleyeyim. Amonhutep'in onayını aldığı ve herhangi bir ihanete karışmadığı sürece ona karşı gelmeyeceğim. Açıktır ki ihanet bütün yönleriyle göz önünde bulundurulmalı. Tapınak ve Amon'a ihanet unutulmamalıdır. Yüzarsif'in Amon'a ve tapınağa düşman olduğu açıktır. Bu düşmanlığı saklama gereği bile duymuyor. Bunu kabul ediyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.